Dönemin genç kızlarını kendine hayran bırakan yakışıklısı, Marimar'ın romantik mi romantik futbolcu aşkı Sergio'su, Meksikalı oyuncu ve şarkıcı Eduardo Capetillo'nun yanına Meksika'ya gidiyoruz. İkinci sayfa sordu, o tüm içtenliğiyle yanıtladı.
Marimar, au, costeñita soy.
Hello, my dear friends of two dot Saifa Official.
Merhaba ikinci sayfadaki dostlarım.
Welcome to my house.
Evime hoş geldiniz. Biz Meksika'da şöyle deriz.
Like we say in Mexico, my house is your house, so please feel at home.
Benim evim senin evindir. O yüzden lütfen kendinizi evinizde gibi hissedin.
It's an honor for me that, uh, through your channel, through your magazine, through your platform, I can communicate with all the beautiful people in Turkey.
Benim için sizin programınız aracılığıyla kalbimde çok büyük bir yeri olan Türkiye'deki özel insanlarla iletişim kurmak büyük bir onur. Dizilerinin bu kadar başarılı olmasının sırrı ne?
Que alcanzar una estrella, the ones that, um, uh, like Marimar.
Alkanzar'da ve Marimar'da yakaladığımız başarı için özel bir formülümüz yoktu.
I don't believe that is like a for special things.
Bunun için üç özel şey olduğuna inanıyorum.
First of all, you, you have to have a good story to tell.
Birincisi, anlatacak güzel bir hikayeniz olmalı.
Second of all, you have to tell that story to the audience in a good way.
İkincisi, seyirciye hikayeyi doğru bir yolla anlatmalısınız. İletişim kurmalısınız.
You have to have the right actor, actress in the right character.
Üçüncüsü ise doğru oyunculuğun doğru karakterlerle eşleşmesi. Şarkıcı Thalia ile Marimar döneminde aralarında gerçek bir yakınlaşma oldu mu?
You really wanna know the truth?
Gerçekten doğruyu bilmek istiyor musunuz?
Very good friends.
Biz sadece çok iyi arkadaştık ve hala çok güzel bir arkadaşlığa sahibiz.
We were very good friends. We still have um, Thalia at that moment had a relationship.
Thalia'nın o dönemde zaten bir ilişkisi vardı.
Thalia and me, we were just partners.
Thalia ve ben sadece partnerdik.
But if you and the audience believe that made was a spark between us, that means that we did our job well done.
Ama siz ve seyirci aramızda aşk olduğuna inandıysa bu oyunculuğumuzda iyi iş çıkardığımız anlamına gelir. Onunla özdeşleşen siyah deri ceketin özel bir anlamı var mı?
Of course, uh,
Evet, o ceket hala bende. Geçmişte karakterimi yaratırken bana
a lot of those little details that helped me to create the character.
çok yardımcı olan bu tarz detayları hala saklamaya çalışıyorum. O ceketi kendime ben satın almıştım.
Like
Hayatında daha çok önem taşıyor.
have a very special place in my life.
Bütün projelerimin hayatımda önemli bir yeri var. Ama Yıldız'a Ulaşmak'taki rolümün beni televizyon endüstrisinde uluslararası bir başarıya taşıdığını düşünüyorum.
Projects that put me in another level, in an international name.
O yüzden hayatımda ve kalbimde önemli olan bir projenin ismini vermem gerekirse o da Yıldıza Ulaşmak'tır.
One project that is special in my life and in my heart, it will be that one, Alcanzar una Estrella.
Çocukları dizilerini izliyor mu?
Oh, my children, they don't watch my, my shows.
Hayır, çocuklarım dizilerimi izlemiyor.
They, they prefer like the part of that when they saw me on stage perform.
Onlar rock yıldızı bir babayı tercih ediyorlar. Beni sahnede şarkı söylerken gördüklerinde daha çok eğleniyorlar. Ama eminim ki yakın zamanda bir gün beni ekranda gördüklerinde işte bu benim babam.
But I hope someday
Peki en unutamadığı anısı.
Çeşme Festival introduced me to a young guy, a beautiful young guy.
Çeşme'de organize edilen festivale geldiğimizde beni çok özel genç bir çocukla tanıştırmışlardı.
It was like, a, and they told me, okay, this is going to be your, and we developed, maybe you're gonna see this, I don't remember your name, but I love you and I have you here in my heart.
İngilizce ve İspanyolca biliyor. Tüm ihtiyaçlarını ve isteklerini ona iletebilirsin demişlerdi. Aramızda çok derin bir arkadaşlık oluşmuştu. Dostum, eğer bunu izliyorsan adını unuttuğum için beni bağışla. Ancak seni unutmadım ve hala kalbimde özel bir yerin var.
Mister Capetillo, uh,
Bana bir gün hafif bir mahcubiyetle şöyle demişti.
you know, like a little shame of telling me, no, and I said, yeah, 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 tell me.
Sizden bir isteğim olacak.
I have one request. I don't know if you're gonna want, but I mean, I'm gonna be, I'm gonna tell you anyway.
Yapar mısınız bilmiyorum ama bunu söylemeliyim. Ben de tabii ki söyle dedim. Beni evine ailesiyle birlikte akşam yemeğine davet etti ve orada hayatımda yediğim en lezzetli kuzuyu yedim.
Dinner to my house with amazing lamb that I, with his family in Turkey.
Tercümanımın ailesiyle evlerinin mutfağında yediğim o yemek benim için
It was more satisfying
biletleri tükenen bir konserimde sahnede olmaktan bile daha mutlu ediciydi.
than standing in that stage that I remember it was put in contact with me, and I have you in my heart, and I will never forget that night, and I will never forget that
Bu yüzden sevgili dostum, lütfen benimle iletişime geç. Çünkü ben o güzel akşamı ve o muhteşem kuzuyu hiç unutmadım.
special lamb that you gave me for dinner. <laughs> My friends of Two Sayfa Official Magazine, it's been a pleasure to have you here in my house.
İkinci sayfadaki arkadaşlarım, benim için evimin kapılarını size açmak bir zevkti.
I really thank you for giving me the opportunity to communicate all of this to the, to the people in Turkey.
Ve bana Türkiye'deki sevenlerimle bağ kurma fırsatını verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Her zaman kalbimde özel bir yeriniz olacak.
You will always have a special place in my heart.
Bu yüzden çok ama çok teşekkür ederim.
So thank you, thank you, thank you very much.